Bazı şeylere gerçekten paha biçilemez. Kalite de bunun en önde gelen başlıklarından biridir. Osimhen'in bu gösterdiği performans, istek, aidiyet, sahiplenme, kalite eminim hani bırakın yerel rekabeti, uluslararası arenada maçları takip eden transfer komiteleri, teknik ekipler içinde ya keşke bizim santraforumuz olsa dedirten bir ağırlık. Öyle bir fark oluşturuyor ki yani işte o bahsettiğim ikon kartı sanki paketten çıkmış da sahada performans veriyor gibi, vücut bulmuş gibi izliyorsunuz. Bütün oyunculardan, herkesten başka bir yerde. Rakibi artık illallah dedirtiyor, yeter dedirtiyor. Arkadaşlarını inanılmaz mutlu bir hale getiriyor. Oyunun akışkanlığını, oyunun kalitesini, oyunun performansını en üst frekansa çıkarıyor. Osimhen Avrupa'nın zaten tartışmasız en iyi santraforlarından biri ama Şampiyonlar Ligi'ndeki, milli takımdaki bu sezonu Osimhen'in dünyasına hoş geldiniz manşetiyle hatırlanabilir bu sene diye düşünüyorum. Disney Plus'a ayrı bir içerik yapabiliriz. Süper kahraman gibi çünkü Marvel karakteri gibi ya. Süper güçleri var gibi sahada. Yani sanki herkes normal.
Vallahi çok doğru söylüyorsun.
Onun böyle kozmik bir gücü var, o performansı sergiliyor sahada. Çok çok başka ya. Geçen sene benzer ifadeyi kullanmıştım ama buraya tekrar ekleyeyim. Herkesten hızlı, herkesten güçlü, herkesten çevik, herkesten daha çok istiyor.